Selamünaleyküm değerli arıcı arkadaşlar. Kış aylarında özellikle kovan fiyatlarının şu an üç katına yakın çıktığı bu günlerde ee, kovan ihtiyacımızı nasıl yapalım diye elimizde mevcut olan katlarımızla nasıl katları kovana çevirebiliriz, onunla alakalı bir video çekelim dedim. Çünkü onunla alakalı fazla bir bilgi aradık, bulamadık. Sonra kendimiz kendi şartlarımıza göre yaptık. Ee, diğer arkadaşlarımız da görsünler. Onlara göre bir e, faydamız dokunursa ne mutlu bize. Ee, şimdi katları kovana dönüştürme. Çünkü bu gördüğünüz katlarda genelde tahta olanlarda sorun yok. Ama demir olanlarda bu şekilde e, çiviyle çakılanlarda bu demiri sökmek çok aşırı derece zahmetli oluyor. Yani ben bu bir tanesini sökmeye kalktığımda aşağı yukarı benim yirmi dakikamı aldı. E, ve tahtaya da, kovanın tahtasına da epey bir zarar vermiştim. E, nasıl yapalım diye farklı bir çözüm yönü bulduk. Kattaki demiri karışmadan ön tarafında şurası uçuş deliği olduğu tarafı kestim. E, kestikten sonra şurası uçuş deliği yeri. Buraları kesmeye gerek yok. Zaten e, bunlara plastik taban yapacağım. Ben plastik taban tercih ediyorum. E, plastik tabanın bugünlerde üç yüz elli T L'lere ulaştığı bir dönemde katların e, yani plastik tabanlı kovanlara dönüşmesi çok daha iyidir diye. Şöyle kesiyorum. Kestikten sonra hazır mevcut olan bu şekilde bir tane alıyorum. Aldıktan sonra bunları bu şekilde takıyoruz. Bismillah. Bir, iki, üç ve dört tane vida yeterli oluyor.
Evet. Dört tane bir de yeterli oluyor. Burada dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi uçuş tahtasının çıkıp çıkmadığı. Çıkıyor uçuş tahtası şey e, polen tepsisinin açılıp açılmadığı açılıyor, görüldüğü gibi bir sıkıntı yok. Ee, şimdi arka taraf o demiri kesmediğimiz için herhangi bir sorun yok. Ön tarafta uçuş deliği yeri açık kaldı. Bunu ne kadar kesilebilirse iyidir ama burası yeterli bir seviyedir. Ben bu şekilde yaptım. Ee, sonra uçuş deliği için hazır zaten beraber satılıyor. İkisi takım olarak satıldığı için bir sıkıntı yok. Bunu da bu şekilde Bismillah diyelim şunu da. Evet. iki üç ve dört tane taktık. Bunu takarken ayarlama yapmıştık zaten. Polen tuzağı tarafından. Evet. Tam birebir denk gelmesi lazım. Bunu kontrol etmemiz lazım. Polen tepsisini, poleni de taktık. Evet. Polen deliği açık kullanılıyor. Bu ayarlama da tamamdır. Evet. Tam bir kovana dönüştü. Bu şekilde. Kapağı da iki tip kapak yapılabilir. Hazır plastik kapağından kapak e, kapaklar var. Onlar kullanıldığı gibi ben böyle kendim kapak yaptırdım. Yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi bir kovana dönüştü. Teşekkür ettim.